Evet, artık takip edilmediğimden eminim. Şimdi mekanıma giriş yapıp Arda'yı artık öldürmem lazım. Üzgünüm Arda, ihanete uğradığım için seni öldürmek zorundayım. Baban olacak o adam Kerem'le işbirliği yapıp beni sattı.
Asıl en başında seninle işbirliği yapıp Kerem komiseri satmıştı. Sonunda babam da doğru yolu bulmuş. Senden zerre kadar, günahım kadar korkmuyorum Merve. Beni öldürebilirsin.
Artık zaten amacına ulaşıyorsun. Seni gerçekten de öldüreceğim Arda.
Patron, peki bunu öldürdükten sonra ne yapacağız? Yok edelim mi? Bir daha hiç kimse bunun ölüsünü bile bulamasın.
Beni bu şekilde korkutabileceğini mi sanıyorsun lan sen? Ha keltoş? İstediğinizi yapın. Sizden korkmuyorum. İster işkence çektirin, ister öldürün. Artık umurumda bile değilsiniz.
Patron, bu bu kadar peşin peşin konuşuyorsa bence bunu öldürelim. Leşini de kedilere köpeklere yedirelim.
Hayır hayır, kedilere köpeklere yedirmeye gerek yok. Kedilere köpeklere biz güzel güzel mamalar veriyoruz zaten. Şimdi bunu öldüreceğiz ve ailesinin yaşadığı evin kapısının önüne atacağız. Adeta bir paçavra gibi.
Lan beni kurda kuşa yemedin ama bu şekilde eziklemeyin. Sakın ama sakın ailemin önüne atmayın beni. Ailem beni o şekilde görsün istemiyorum.
Evet patron, sinirlendiğine göre gerçekten bunu yapabiliriz. Çok keyifli olacak.
O zaman iş başa düştü beyler. Öldürün bunu ve direkt ailesinin evinin oraya bırakın.
Hayır, hayır dedim. Bu dediğinizi yapmayın. Durun lütfen. Aa! Biz yine de bir şansımızı deneyelim. Belki Arda onların ellerinden kaçıp eve dönebilmiştir. Çünkü şu anda başka hiçbir yerde Arda'yı arayamayız. Nerede olduğuna dair hiçbir fikrimiz bile yok fakir.
Evet Kerem komiser, gerçekten de öyle. <laughs> Olamaz. Arda babacığım, Allah kahretsin, öldürmüşler onu.
Merve gerçekten yapmış bunu. Çok tehlikeli bir kadın bu.
Ne oluyor burada? Olamaz. Arda, Arda'ya ne oldu? Allah kahretsin. Biri bir şey söylesin. Ne oldu Arda'ya?
Baba, canım babacığım, kim kıydı sana? Neden yaptılar bunu? Kerem komiser dede, ne oluyor burada?
Elif, çocuklar çok üzgünüm. Arda'yı kurtaramadım. Onun ölmemesi için her şeyi yaptım. Şehri bile mafya Merve'ye devrettim. Ama yine de başaramadım.
Merve olacak o kadın mafya olarak şehrimize geri döndü. Arda'yı kaçırıp fakiri şehri üzerine almakla birlikte tehdit ederek bütün şehre sahip oldu. Ve işin sonunda fakirle benim işbirliği yapacağımı anlayıp Arda'yı öldürüp buraya attı. Her şey şimdi anlaşıldı.
İyi de Arda'dan ne istedi? Benim kocamdan ne istedi? Olamaz. Onun hiçbir suçu günahı yoktu. <laughs>
Baba, canım babacığım. Allah'ım lütfen bunların hepsi bir kabus olsun. Dede, sen de bir daha sakın buraya gelme. Babam senin yüzünden öldü. Kerem komiser, sen de babamı koruyamadın. Defolun gidin buradan.
O sizin babanızsa benim de evladım. Onun intikamını almak için her şeyi yapacağım. Her şeyi.
Siz hiç merak etmeyin çocuklar. Elif, sen de lütfen merak etme. Bu intikam artık benim meselem. O Merve'yi en kısa sürede yakalayacağım. Hiç merak etmeyin.
Bu nasıl bir kötülük? Bu nasıl bir canilik? Adamı öldürüp evinin önüne atmak da ne? Lütfen Kerem komiser, intikamımızı en acı şekilde al lütfen. Baba, canım babacığım. <laughs>
Söyledim ya çocuklar, sakın ama sakın merak etmeyin. Gözyaşlarınızın hepsinin bir bedeli olacak. Bunların hepsinin hesabını o kendini mafya zanneden Merve'den hesabını soracağım. Hiç şüpheniz olmasın.
Kerem komiserim merhaba. Öncelikle geri döndüğünüz için çok mutluyuz. Her şey tam tahmin ettiğiniz gibi ilerliyor.
Evet, biliyordum. Geri döndüğümde Merve'nin polis merkezinin etrafında dolanıp benim buradan çıktığımda karşıma çıkıp beni adamlarına öldürteceğini biliyordum. Şu anda tam olarak ara sokakta benim buradan çıkmamı bekliyorlar, değil mi?
Evet Kerem komiserim, her şeyi planladığınız gibi mi yapacağız? İsterseniz biz de sizinle gelelim. Bu gerçekten de riske atılacak bir durum değil. Burada canınız söz konusu.
Kardeşim sen hiç merak etme. Ben bu işi tek başıma halledeceğim. Hava karardığında buradan usul usul çıkıp eve gidiyormuş gibi yapacağım. Daha sonrasında onlar benim peşimden gelecekleri için birden hızlı bir şekilde arkamı dönüp önce bütün korumaları öldüreceğim. Sonra da Merve'yi ölene kadar hapse mahkum tutacağım. Eğer bu planı başarırsak artık Merve tamamen elimizde olur, Arda'nın intikamını almış oluruz. Ama bu plan başarısız olursa...
İşte o yüzden dedim, bu plan başarısız olursa siz ölürsünüz.
Sen hiç merak etme koçum. Arda'nın intikamı için bu plan hiçbir şekilde başarısız ilerlemeyecek. Fakirin de Arda'nın da intikamını en acı şekilde alacağım onlardan.
O zaman her ihtimale karşı yüksek binalardan biz sizi sniper'la izleyelim Kerem komiser. Ne olur ne olmaz. Sizi vururlarsa hızlı bir şekilde onları öldürürüz.
Tamam güzel, hadi bakalım. Şimdi kimse sağa sola koşturmasın. Yani kimse bu şekilde bir şeyin peşinden koşuyormuşuz gibi davranmasın. Anladın mı? Akşam olduğunda büyük plan gerçekleşecek.
Hazır mısınız? İşte Kerem çıktı. Eve doğru ilerliyor. Tam kapıdan girerken ensesinden vuracaksınız.
Tam kapıdan girerken vuracaksınız demek ki. Gelin gelin, şimdi önüme döneceğim. Gelin buraya. Hala peşimdeler. Şimdi birden geriye döneceğim. Hop, işte buradasınız. Yakaladım sizi, gel ulan buraya. Demek sen beni tuzağa düşürecektin Merve Hanım, öyle mi? Kapıdan girerken enseme sıktıracaktın. İşte bütün korumaların öldü ve şimdi sen çaresizce benim elimdesin.
Kerem, bu planı nereden anladın?
Bu planı anlamayan geri zekalıdır Merve. Şimdi adamlarının işini bitirdim ve seni tamamen çaresiz ve yapayalnız bıraktım. Artık seni öldürmek bile bana keyif vermeyebilir. Ölene kadar seni polis merkezinde bir hücrede tutacağım. Ölene kadar artık hapisten çıkamayacaksın. Sana ne yemek ne de su vereceğim. O kadar büyük işkenceler yapacağım ki tüm bu yaptıklarına çok büyük pişman olacaksın. Düş önüme, doğru polis merkezine gidiyoruz.
Kerem saçmalama, dur lütfen. Her şeyi konuşarak halledebiliriz, her şeyi.
Artık seninle hiçbir şeyi konuşarak halledemeyiz Merve. Birazdan fakir de yanımızda olacak. Senin hücreye girişini görmesi gereken en önemli kişilerden biri de o.
Lütfen yalvarırım beni affedin. Tek kişilik hücrede bir ömür geçer mi Kerem, lütfen. Hem burası küçücük bir yer. Şuraya bak, ben bu tahtanın üzerinde mi uyuyacağım? Bari karşıdaki yere alsaydın beni.
Seni karşı tarafa alayım da oradaki rahat yataklarda yat, değil mi? Sen burada tahtanın üstünde bile yatmaya layık değilsin de. Her neyse, şimdilik sesimi çıkartmıyorum. Çünkü ölene kadar bu hücrede zaten çürüyüp gideceksin.
Bakın lütfen beni affedin. Ne isterseniz yaparım. Şehri tekrardan üstünüze yaparım. Lütfen.
O işleri sen geçeceksin Merve Hanım. Otomatik olarak şehir zaten tekrar geri benim üzerime geldi. Çünkü sen artık hapse girdin ve bütün davalar, bütün dosyalar yandı.
İnanmıyorum. Böyle bir şey nasıl olur? Bütün planlarım nasıl alt üst olur? Kerem, sen benim sana böyle bir şey yapacağımı nasıl anladın? Allah kahretsin. Çok az kalmıştı. Seni öldürmeme çok ama çok az kalmıştı.
Ama gördüğün gibi başaramadın. Çünkü sen beceriksizin tekisin. Arda'yı bile sen değil adamların öldürdü biliyorum. O yüzden adamlarını öldürdüm. O yüzden seni hapse attım. Yoksa seni de öldürecektim.
Belki Arda'yı geri getiremem ama bundan sonra ne isterseniz onu yaparım. Bakın çok fazla param var. Şehrin belli bölgelerinde yer altına gömdüğüm milyonlarca dolar param var. Hadi çıkarın beni buradan. Ben burada tuvaletimi yapıp yüzümü yıkayamam. Burada uyuyamam. Ay, çok kötü burası.
Sen dua et ki sana yine de bu kadar olanak sunduk. Yani ölmeyi çoktan hak etmiştin de. Her neyse.
Seni silahla öldürmektense böyle yavaş yavaş öldürmeyi tercih ederim Merve. Uzun bir süre sana ne yemek ne de su vereceğim. Önce zayıflayacaksın, sonra kusacaksın, sonra öleceksin. Çünkü kemiklerin bile görünecek kıvama gelecek. Ondan sonrasında ise ölümünü zevkle seyredeceğim.
Sen adamsın Kerem komiser. Arda'nın intikamı ancak bu şekilde alınırdı.
Kerem, sen ne kadar da cani biriymişsin. Bundan aylar önce ne kadar mutlu bir hayatımız vardı. Seninle evliydik ve aynı evde yaşıyorduk. Yani o günlere keşke geri dönebilsek.
Üzgünüm ama tüm bunların böyle olmasını sen istedin Merve. Artık ölene kadar bu hücrenin içinde tek başına yaşayıp gideceksin. Ve bir Allah'ın kulu bile senin bağırışlarını, çığlıklarını duymayacak. Artık sana elveda. Biz de birazcık Arda'nın yasını tutalım.